Bunları yapan falanca adam mıdır? وَمَنْ يُرْسِلِ الرُّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ. Yağmur yağmadan önce müjdeleyici olarak rüzgarları gönderen kimdir? E ilahum ma'allah. Allah'la beraber başka ilahlar mıdır? Tarlanızı ektiğinizde, mahsulü almadan önce yağmur beklerken rüzgarı gördüğünüzde Allah'a hamdolsun reis bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Allah'a hamdolsun M H P, C H P bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Allah'a hamdolsun Abdülkadir Geylani bize rüzgar gönderdi mi diyorsunuz? Dua ettiğinizde Allah'a değil de başkasına dua ediyorsanız, sizin hayatınıza Allah değil de partiler, parlamentolar, imparatorlar, krallar sizin hayatınıza kanunlar yapıyorlarsa, o zaman onların uluhiyetine dair kanıt getireceksiniz, kanıt. Diyeceksiniz ki bunlar yağmur yağdırıyorlar. Bunlar dua ettiğimizde ihtiyacımızı gideriyorlar. Kıtaları hareket ettiriyorlar. Ayı, yıldızı, güneşi gökyüzüne musakhar kılıp bize yolumuzu gösteriyorlar. Biz bundan dolayı bunlara dua ediyoruz. Biz bundan dolayı bunlardan kanun bekliyoruz. Delil getireceksiniz, delil. Eğer delil getirmiyorsanız diyor Allah Azze ve Celle, o zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olacaksınız.